Sevgili izleyicilerimiz, ekranları başında bizleri izlemek için hazır bulunan bütün güzel insanlar, ekranların en efsanevi, en bilgilendirici, en eğlendiren, en dinamik yarışma programı Parola Parola'ya hepiniz hoş geldiniz. Birinci bölümü geride bıraktık ve gerçekten hepinizin güzel sözlerine, güzel düşüncelerine, ilgisine minnettarız. İkinci bölümümüzle karşınızdayız. Yine çok eğleneceğiz, yine çok güzel oyunlar oynayacağız, şarkılar söyleyeceğiz, bilgileneceğiz. Ama bunların hepsine başlamadan önce yine çok değerli konuklarımız var. Birazdan hepsini tanıyacağız. Artık ikinci bölümde olduğumuz için bu bölümden itibaren hayatımıza giren yeni bir oyunumuz var. Burada dikkatinizi çekmiştir belki. Mavi masanın bir sandalyesi boş. Mavi sandalyede bizimle birlikte bu akşam yarışacak yarışmacımızı belirlemek için mavi sandalye oyununu oynayacağız. O yüzden hemen o oyunumuzla başlayıp sohbetimizle devam edeceğiz. Mavi sandalye oyunu için iki yeni yarışmacı adayımız var. Mustafa Bey ve Hande Hanım. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hande Hanım, kısaca sizi tanıyalım. Ne yaparsınız? Nereden katılıyorsunuz yarışmamıza?
İstanbul'dan katılıyorum. Otomotiv sektöründe faaliyet gösteren yabancı bir firmanın Türkiye biriminin başındayım. Aynı zamanda lisanslı bir yarış pilotuyum, drift pilotuyum.
Yarış pilotusunuz.
Evet.
Harika, ne kadar güzel.
Yarışmacı arkadaşıma başarılar diliyorum. <chuckles>
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten diliyor musunuz içten o başarıyı <laughs> yarışmacı arkadaşınıza?
Diliyorum. Beraber zaman geçirdik biz arkada beklerken, kayıt öncesi.
Harika.
Kaynaştık da. Aslında ikimiz de aynı yerden geliyoruz, aynı yerde oturuyoruz.
Ne kadar güzel. Öyle mi? Ama daha önceden tanışmıyordunuz tabii ki.
Evet, öyle de bir tesadüf oldu.
Harika.
Evet.
Peki size başarılar diliyoruz.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Mustafa Bey, sizi tanıyalım hemen.
Merhabalar Kaan Bey, Mustafa Sadıç, 1977 Kocaeli doğumluyum. Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. Uluslararası bir ilaç firmasında bölge sorumlusu olarak çalışıyorum. Ben de Hande arkadaşımıza başarılar dilerim.
Harika.
Umarım keyifli bir yarışma olur.
Ne kadar? İki beyaz yakalı yarışmacımız var sanırım.
Evet.
Benim eski mesleğim. İkinizin de çok iddialı ve hırslı olduğuna eminim. Her beyaz yakalı gibi. İkinize de şimdiden başarılar diliyorum. Mavi Sandalye oyunuyla başlayacağız ve bu oyunu kazanan Mavi Masa'da bizlerle birlikte bu akşam yarışmaya hak kazanacak. Çok kısa kurallardan bahsedeyim. Her ikinize de birer harf vereceğiz ve soracağım sorular hep bu harfle başlayan cevaplarla eşleşmek durumunda. Yani vereceğiniz cevaplar size vereceğim harfle başlamak durumunda. Bu harfi sürekli hatırlatmayacağım. O yüzden lütfen size birazdan vereceğim harfleri aklınızda iyi tutmanızı rica ediyorum. Soruyu sırayla soracağım size ve doğru bildiğiniz zaman diğer yarışmacıya geçecek. Yanlış cevap verdiğiniz zaman bir hata oluyor veya 5 saniye içerisinde cevap veremezseniz yine hata sayılıyor. Bir hata yapmakta hiçbir problem yok. Hatasız kul olmaz ama Önce iki hata yapan elenecek ve diğer yarışmacı kazanan yarışmacı olarak bizimle Mavi Masa'da yarışmaya hak kazanacak. Anlaşılmayan bir şey var mıdır acaba? Çok net,
Hayır.
Gayet açık.
harika anlattığımı düşünüyorum. Ve eğer hazırsanız harflerinizi size söyleyerek yavaş yavaş ilk oyunumuza başlayalım. Hande Hanım, sizin harfiniz Giresun'un G'si. Yani size soracağım bütün soruların cevapları G harfiyle başlayacak. Mustafa Bey, sizin harfiniz de İstanbul'un İ'si. Size soracağım bütün soruların cevapları da İ harfiyle başlayacak. Hazırsanız Hande Hanım sizinle başlayacağım. Hazır mısınız?
Hazırım.
Peki efendim. Hamamlarda terlemek için üzerine uzanılan ve alttan ısıtılan geniş mermer.
Göbektaşı.
Doğru. Mustafa Bey, sizin sorunuzla devam ediyorum. İzmir ve çevresinde yemiş adıyla anılan Aydın'ın dünyaca ünlü meyvesi.
İncir.
Doğru. Yer aldığı semte Kuledibi adı verilen İstanbul'daki ünlü kule.
Galata.
Tam adı nedir?
Galata Kulesi.
Doğru. Ülkemizin en büyük adası olan Gökçeada'nın antik dönemdeki adı.
İmroz.
Doğru. Dil bilgisi anlamındaki Fransızca kökenli sözcük.
Gramer.
Doğru. Eşinin ailesinin evinde oturan damat.
İç güveysi.
Doğru. Kalıtım bilimi.
Genetik.
Doğru. Oruca başlama zamanı.
İmsak.
Doğru. Atatürk'ün muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur dediği metni.
Gençliğe hitabet.
Süre bittikten salise sonra cevap verdiğiniz için bunu maalesef yanlış olarak kabul ediyoruz. Mustafa Bey, sanatta ve sosyal yaşantının bütün dallarında görülen Rönesans akımının başladığı Avrupa ülkesi.
İtalya.
Doğru. Yunanistan'ın Akdeniz'deki en büyük adası. Girit olacaktı. Aslında çok söyleyince bildiğiniz bir ada muhakkak. İkinci hatanız oldu Hande Hanım ve Mustafa Bey bu akşam bizimle yarışmaya hak kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Tebrikler.
Tebrik ederim.
Hande Hanım, bugün kaybettiniz ama bizimle bir sonraki bölümde yine Mavi Sandalye oyununda yarışmak ister misiniz?
Seve seve.
O zaman biz de sizi bir sonraki bölümde yine Mavi Sandalye oyununa davet ediyoruz ve katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sizi de Mustafa Bey, buyurun yerinize alıyoruz.
Sevgili seyircilerimiz, Mavi Sandalye oyununu oynadık ve Mavi Masa'da bizimle yarışacak olan yarışmacımız Mustafa Bey belli oldu. Ve çok değerli konuklarımız var yine bu akşam. Onlara bizlerle birlikte olduğu için şimdiden teşekkür ediyoruz. Onları tanıyacağız ama tanıdık konuklarımız da var. Önce onlarla başlayalım. Sevgili Zeynep ve Yağmur, herhalde programımızı çok sevdiniz diye düşünüyorum.
Programı tabii ki çok sevdik. Ayrıca İnanç'a da destek olmak istedik. Çünkü çok başarılı.
Sağ olsun Zeynep Hanım.
Gerçekten. <chuckles>
Yani sen zaten bir önceki bölümde de İnanç'ı destekliyordun.
Evet.
Ama Yağmurcuğum sen de herhalde kazanmanın nasıl bir duygu olduğunu test etmek için geldin diye düşünüyorum.
Ben de evet, zaferi tatmak istedim. Çünkü çok hırslıydım bence ilk programda. O bir böyle tadı damağımda kaldı. Bir de çok eğlendim. O yüzden
Ya biz de çok mutluyuz tekrar sizi gördüğümüz için. İnanç, ne diyorsun bu yenilenmiş ama çok da yeni olmayan çok tatlı takım için?
Ya çok keyifli oldu benim için bir önceki bölüm. Bu bölümde de gerçekten Zeynep Hanım'la tekrar takım arkadaşı olmaktan dolayı çok mutluyum. Kendisi çok iyi destek sağlamıştı bana.
Teşekkür
Karşı tarafta da Yağmur Hanım zorlayıcı bir yarışmacıydı. Karşı grup açısından.
Şampiyonlar Ligi olduk mu diyorsun? Ne diyorsun?
Ay, evet.
İçerisi çok güzel Şampiyonlar Ligi gibi oldu demek istiyorum ben gerçekten.
Ne kadar güzel, harika. Ama bugün yani inşallah kazanırsın, tabii siz de kazanırsınız ama kaybedersen Yağmurcuğum belki de sen <laughs> bütün suçu, tabii ki öyle bir şey değil.
Üstlenip. <chuckles>
Tamamen eğleneceğiz. Eğlenmek için buradayız ve tekrar
Kazanana kadar bu koltuktan kalkmıyormuşum o zaman ben.
evet, aynen kazanana kadar istediğin kadar gelebilirsin.
<chuckles>
Çok mutluyuz sizlerle birlikte olduğumuz için.
Bizler de.
Tekrar hoş geldiniz.
Bizler de.
Ve yepyeni taptaze bir masamız var. Çok yakışıklı da bir masamız var. Sevgili Levent Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sizin gibi bir ustayı ağırlamak gerçekten çok güzel bizim için.
Estağfurullah, estağfurullah. Ben de yıllar sonra tekrar bu programa katılmak, sevgili rahmetli Metin Hoca'dan sonra bayrağı devralmanız ve programı devam ettirmeniz gerçekten çok hoş.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun diyorum.
Çok sağ olun. Daha önce bu tarz programlara katılmış mıydınız, bilgi yarışması tarzında?
Metin'in sunduğu programa katılmıştım, o versiyonu, evet.
O versiyonda katılmıştınız, Metin Bey'in versiyonuna. Umarım yine bu yarışmamızda da bizimle çok eğlenirsiniz.
Muhakkak öyle olacak.
Nasıl geçiyor yazınız? Nasıl? Dizi çok iyiydi. Sandık Kokusu çok iyi bir sezon oldu.
Evet, sezon boyunca çalıştık. Sezon final arası verildiğinde tatilimiz başladı. Ben de bir aydır açıkçası durmuyorum İstanbul'da. Bir oradayım, bir burada dolanıyorum.
Oh ne güzel. Biz de sizi yakaladığımız için çok mutluyuz.
Böyle bir 3-5 günlüğüne geldiğim ara yakaladınız beni hemen.
Hemen yakalarız. Hemen yakalarız.
<chuckles> İyi oldu ama çok ara vermek lazım değil kameraların önüne.
Kesinlikle öyle. Çok da mutluyuz. İyi ki bizimlesiniz.
Ya sağ olun, ben de öyle.
Sevgili Cenk'cim, Cenk Torun hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok mutluyuz seni de ağırladığımız için ve gerçekten ne zaman yaş almayı, daha doğrusu yaş alıyorsun ama ne zaman yaşlanmayı düşünüyorsun diye.
Alıyorum ya, yaşlanıyorum.
Yaş alıyoruz ama yaşlanmıyorsun, ne kadar güzel.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Özel bir sırrı var mı bunun?
Buzdolabında uyuyorum.
<laughs> Böyle soğuk kürler falan gerçekten yapıyor musun?
Yani soğuğun faydası olduğunu düşünüyorum. Özellikle de tavsiye ediyorum herkese.
Hı.
Sıcak suyla duş almasınlar, soğuk suyla duş alsınlar.
Son 1,5 senedir benim her sabah yaptığım bir şey. Buz gibi suyla alıyorum.
Evet.
Ocak, Şubat, Mart'ı da atlattım bu şekilde.
Çok sağlıklı.
Ve yani hiç hasta olmadım. Mental olarak da çok iyi hissediyorum.
Evet.
Ama herhalde senin genetik de vardır muhakkak.
Yani Allah'a çok şükür var bir şeyler.
Ne güzel. Nasıl geçiyor yaz? Dizi sezon finaline girdi.
Evet, sezon finaline girdik. Üçüncü sezonuna başlayacağız yakında. Şimdilik dinleniyoruz işte. Yani dinleniyorum, dinlenmeye çalışıyorum. Bol bol spor yapıyorum. Kendimi hazırlamaya çalışıyorum yeni sezon için.
Peki böyle çok yoğun set ortamından çıkınca hani evet ilk başta bir hafta falan oh be der insan ama sonra hadi başlasın falan.
Evet, çok boşlukta hissediyorsun kendini. Yani yapacak bir şey bulamıyorum. Hatta birkaç dijital kanaldan teklif vardı ama kabul etmeyi düşünmedim. Çünkü hakikaten çok yorucu geçti sezon. Biraz dinlenmek istedim.
Tabii.
Mental olarak rahatlamak istedim.
Tabii.
Bir yoğun tempodan başka bir yoğun tempoya da girmek istemedim. Yani bir şekilde halletmeye çalışıyorum ama sıkılıyorum tabii çok.
İşte biz sıkılma diye sana bugün en azından çok eğlenceli bir ortam burada sağlıyoruz.
Evet, tahmin ediyorum.
Geldiğin için de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun bu arada.
Çok teşekkür ederim. Böyle şey misinizdir bu tarz kelime oyunlarında ya da evde oynanan iddialı, hırslı mısınızdır? Çok sever misiniz? Yoksa eğlenelim, takılalım.
Yani ekran başındayken aslında böyle şeyler daha kolay oluyor.
Çok zevkli. <laughs>
Ama yani işin içinde olduğunuz zaman olmuyor. Yani televizyonda seyrederken her şeyi çatır çatır biliyorsunuz. Ama ekrana buraya geldiğiniz zaman bir şey oluyor.
Buranın çok...
Yani böyle bir sus geliyor.
Evet. Bir de böyle başka birisine, hani bir yarışmacıya destek olmak için gelince daha çok sorumluluk hissediyor insan.
Tabii yani şimdi o yarışmacıdan da tabii destek alınca daha büyük destek veriyorsun. <laughs>
Bizim yarışmamızın en güzel tarafı, ben hep söylüyorum, yani daha önceki bölümde de söyledim. Böyle toplum tarafından teveccüh gören insanların yarışmacılarımıza destek olmak için burada gelip ter dökmesi gerçekten çok kıymetli bir şey ve eğlenmek bizim birinci amacımız.
Tabii ki.
O yüzden hani kim bilmiş, kim neyi bilememiş, tabii ki yarışmacılarımıza çok saniye kazandırmak, puan kazandırmak istiyoruz ama en başta eğlenmek, o yüzden iyi ki geldin.
Evet. Yani biz de elimizden geleni yapacağız Mustafa Bey için. Yağmur pek galibiyetin tadını tadamayacak herhalde.
Tadamadan <laughs> Yağmur bir sonrakinde bugün kim kazanırsa yine onun masasında.
<laughs> Evet. Yağmur böyledir. Yağmur. <laughs> Her yarışmaya katılır o.
Aşk olsun.
Ne güzel. Hepiniz hep gelin, masamızda
<chuckles>
Benim eski beraberdik daha önceden başka bir yarışmada.
herkese yer var. Proje yarışmada.
O yüzden söylüyorum.
Takım arkadaşıydık bu
Takım arkadaşım.
Takım
arada.
Evet. Şu an rakip olduk ama.
arkadaşıydınız. Şu an rakip oldunuz. Bir
Aynen.
Evet.
de böyle bu rekabeti deneyin.
Bir de böyle deneyelim.
Tabii.
Çatışma her zaman daha iyidir.
Bakalım bir sonrakine ne yapacağız artık.
Bir sonraki ikiniz sunarsınız.
<laughs> Teşekkürler.
Tekrar hoş geldin sevgili dostum. Mustafa Bey, nasıl takımınızdan Enerjisi nasıl? Bence iddialı herkes.
Yani gerçekten gayet iyi bir ekibimiz olduğunu düşünüyorum. Belki bir inanç yok burada ama inancımız var. Ben <laughs> Levent Bey'e ve Cenk Bey'e çok güveniyorum.
Vay.
İyi bir takım olacağımızı da düşünüyorum. Ama sizin de söylediğiniz gibi kazanmanın ötesinde önemli olan burada eğlenmek, iyi vakit geçirmek. Hep birlikte güzel vakit geçireceğimize inanıyorum.
Tabii.
Sizlere de tekrardan hayırlı olmasını dilerim Kaan Bey.
Teşekkür ederim.
Yani bence yarışma sunucusunu buldu.
Çok teşekkür ederim.
Çok başarılı olacağınıza da inanıyorum.
Çok çok kibarsınız. Elimden gelse bu iltifata bir 5 puan kafadan verip yarışmaya öyle başlarım. Gerçekten çok sağ olun. Umarım hepimiz çok eğleniriz. Bu arada hatırlatalım, tabii ki eğleneceğiz ama sizler için bir de tabii ki para ödülü tarafı var. Ve bugün ikinci bölümümüz olduğu için bugün 50.000 TL, yani 20.000 TL daha eklendi 30.000 TL'ye, 50.000 TL para ödülü için finaldeki çember oyununda yarışacak esas yarışmacılarımız. Bütün çemberdeki soruları, harflerin sorularını bilirlerse bugün kazanacakları para 50.000 TL. Eğer hepsini bilemezlerse ama diğerinden daha çok bilen yarışmacımız olursa o yarışmacımız birinci yarışmacı olarak bir sonraki yarışmada bizimle yine yarışmaya hak kazanacak diyorum ve dördün biri oyununa artık yavaş yavaş başlayalım isterseniz.